Which option completes the sentence best? Cümleyi en iyi tamamlayan seçenek hangisidir? Paul, hi Albert, how's it going? Merhaba Albert, nasıl gidiyor? Albert, not bad, and you? Fena değil, ya sen? Paul, fine, iyi. I'm starting swimming course this weekend. Hafta sonu yüzme kursuna başlıyorum. I need to buy palettes and goggles. Palet ve gözlük almam gerekiyor. I don't want to go shopping alone. Yalnız alışverişe çıkmak istemiyorum. What are you doing on Friday? Cuma günü ne yapıyorsun? Would you like to join me? Bana katılmak ister misin? Albert, it depends on time because I am a bit busy on Friday. Zamana bağlı çünkü cuma günü biraz meşgulüm. When are you planning to go? Ne zaman gitmeyi planlıyorsun? Paul, in the afternoon, öğleden sonra. Albert, let me look at my daily planner. Günlük planlayıcıma bir bakayım. Well ifademizden sonra gelecek nokta nokta yere uygun seçeneğimizi bulmamızı istiyor. Seçeneklerimizi değerlendirecek olursak, A şıkkında I have nothing to do at that time. O zaman yapacak hiçbir şeyim yok. B seçeneğine baktığımız zaman I will go to my language school. Dil okuluma gideceğim. C'de ise I should be with my family. Ailemle olmalıyım. D'de ise I will be with my friend. Arkadaşımla olacağım. Evet, Albert's Daily Plan'ine baktığımız zaman Albert'ın öğleden sonra programının boş olduğunu görüyoruz. Bu yüzden o saatte yapacak hiçbir şeyin olmadığını söyleyen seçeneğimiz A şıkkıdır. In which email there is an invitation? Hangi posta yani mailde bir davet vardır? Yani daveti içeren bir ifade kullanılmıştır. Seçeneklerimize bakacak olursak A'da Hi Thomas, selam Thomas. A birthday party sounds fun. Doğum günü partisi kulağa eğlenceli geliyor. I would like to come. Gelmek isterim, but I can't make it. Fakat yapamam. I'm going to look after my little sister. Küçük kız kardeşime bakacağım. I hope you will have a great fun at the party. Umarım partide çok eğlenirsin Simon. B seçeneğimizi inceleyecek olursak, Hi Pam. Merhaba Pam. Thanks a lot for inviting me to your birthday party. Doğum günü partisine davet ettiğin için çok teşekkürler. I will be there for sure. Kesinlikle orada olacağım. Linda.
C'de ise Hello Carol, merhaba Carol, I am planning a barbecue party on Sunday. Pazar günü barbekü partisi planlıyorum. I hope you can come. Umarım gelebilirsin. Walter. D'de ise Hello Lion. Merhaba Lion. A barbecue party sounds great. Barbekü partisi kulağa hoş geliyor. I have to finish my science project. Bilim projemi bitirmem gerekiyor. But I am free after that. Ama ondan sonra uygunum. I will be there as soon as possible. En kısa zamanda orada olacağım. Is that okay? Tamam mı? Brenda. Soruda bizden davet içeren yazışmayı bulmamızı istemişti. C seçeneğine bakacak olursak cümle içerisinde bir barbekü partisinden ve umarım gelebilirsin ifadesiyle I hope you can come karşı tarafı etkinliğe davet ettiği çıkarımında bulunuyoruz. Doğru şık C'dir. Answer the question 3 and 4 according to the menu below. Aşağıda bulunan menüye göre 3 ve 4. soruları cevaplayınız. You invite your close friends to dinner on Saturday. Yakın arkadaşlarını cumartesi günü akşam yemeğine davet ediyorsun. You go to a famous restaurant. Ünlü bir restorana gidiyorsun. You are a vegetarian, so you don't eat meat. Vejetaryansın, bu yüzden et yemiyorsun. Which option cannot be your choice? Hangi seçenek sizin seçiminiz olamaz? A şıkkına baktığımız zaman onion soup, soğan çorbası, mushroom pie, mantarlı turta ve mashed potatoes, patates püresi. B şıkkında ise tomato soup, domates çorbası, spaghetti, spagetti and green salad ve yeşil salata. C şıkkında chicken soup, tavuk çorbası, roast beef, dana rosto and Caesar salad ve Sezar salata. D şıkkında ise vegetable soup, sebze çorbası, mashed potatoes, patates püresi and potato salad ve patates salatası. Bizden seçiminiz olamayacak olan menü bulmamızı istiyorlardı. Ve siz bir vejetaryen olduğunuz için C şıkkı et ürünlerini barındırdığından dolayı evet, olamayacak olan seçeneğimiz C şıkkıdır.
Answer the questions 3 and 4 according to the menu below. Aşağıda bulunan menüye göre 3 ve 4. soruları cevaplayın. You invite your close friends to dinner on Saturday. Yakın arkadaşlarını cumartesi günü akşam yemeğine davet ediyorsun. You go to a famous restaurant. Ünlü bir restorana gidiyorsun. You are a vegetarian, so you don't eat meat. Vejetaryansın, bu yüzden et yemiyorsun. Evet, soru ifademize bakacak olursak, if you have a sweet tooth, eğer tatlıya zaafın, düşkünlüğün varsa, you can order blah blah blah. Sipariş edebileceğin bir ifadeyi arıyoruz tatlı düşkünlüğü, tatlı zaafı için. A şıkkındaki lasagna ifademiz Türkçe'de geçmiş olan lazanya yemeğidir. B şıkkında bulunan apple pie, elmalı turta, C şıkkında bulunan fish and chips, balık ve chips, D şıkkında bulunan mineral water ise maden suyu. Tatlı düşkünlüğü için apple pie, elmalı turta doğru seçenektir. Betty, Max, Susan karakterleri ve onların yapmaktan keyif aldığı ya da almadığı aktiviteler emotions yani duygu durum görselleriyle anlatılmıştır. Tabloda sol tarafta bulunan aktivitelere bakacak olursak, listen to music, müzik dinlemek, go to the movies, sinemaya gitmek, play online games, online oyun oynamak, help around the house, ev işlerine yardım etmek, go shopping, alışverişe gitmek şeklinde ifade edilmiştir. Sorumuza dönecek olursak, which option complete the sentence best? Cümleyi en iyi tamamlayan ifade hangisidir? They all prefer blah blah blah. Hepsinin tercih ettiğini bulmamızı istemektedir ifademizde. A'da listening to music and going shopping, müzik dinleme ve alışverişe gitme. B şıkkında helping around the house, ev işlerine yardım etme. C'de ise going to the movies, sinemaya gitme. D'de ise playing online games, online oyun oynama. Evet, tabloya bakacak olursak help around the house yani ev işlerine yardım etme aktivitesi happy face ikonuyla ifade edilmiştir. Bunun bulunduğu şık ise B şıkkıdır, helping around the house. Marcela's timetable, Marcela'nın programı. Monday, pazartesi, playing a basketball with friends, arkadaşlarla basketbol oynama. Tuesday, salı, riding a bike in the park, parkta bisiklet binme. Wednesday, çarşamba, dostlar ile online oyun oynama. Thursday, perşembe, Going to the movies with friends. Arkadaşlarla sinemaya gitme. Friday, Cuma. Meeting with school friends. Okul arkadaşlarıyla buluşma. Saturday, Cumartesi. Going shopping with mom and dad. Annem ve babam ile alışverişe gitme. Sunday, Pazar. Camping with mom and dad. Annem ve babam ile kamp yapma. Which option is true according to the timetable? Tabloya göre hangi seçenek doğrudur? A şıkkında she prefers doing sport at weekends. Hafta sonları spor yapmayı tercih eder. B şıkkında she prefers doing activities with her parents at weekends. Hafta sonu ebeveynleriyle aktivite yapmayı tercih eder. C şıkkında she prefers doing activities with her buddy at weekends. Hafta sonları dostlarıyla aktivite yapmayı tercih eder. D şıkkında she spends most of her time with her parents on weekdays. Hafta içi günlerinde zamanının büyük bir çoğunluğunu ebeveynleriyle geçirir. Tablomuza dönecek olursak hafta içinde arkadaşlarıyla vakit geçirdiğini, onlarla yapılacak aktivitelere yöneldiğini, hafta sonunda ise ailesiyle birlikte vakit geçirdiğini görmekteyiz. Bu yüzden B seçeneği doğrudur. In our school, they conducted a research about communication preferences. Okulumuzda iletişim tercihleri hakkında bir araştırma yaptılar. Here are the results. Sonuçlar buradadır. Face-to-face communication, yüz yüze iletişim, pink color, pembe renkli, text messages, metin mesajları veya kısa mesaj olarak ifade edebiliriz. Blue color, mavi renkte, phone call, telefon görüşmesi, green color, yeşil renkte, send emails, ileti gönderme, e-mail gönderme, gray color, gri renkle. Erkeklerin ve kızların iletişim tercihleri renk skalasına göre tablo içerisine yerleştirilmiştir. Which option is false according to the research results? Araştırma sonuçlarına göre hangi seçenek yanlıştır? A şıkkında boys prefer calling their friends on the phone more than girls. Erkekler kızlardan daha çok arkadaşlarını telefonla aramayı tercih ederler. B seçeneğinde boys prefer texting messages more than girls. Erkekler mesajlaşmayı kızlardan daha çok tercih ediyor.
C şıkkında girls prefer sending emails more than boys. Kızlar erkeklerden daha çok e-posta, ileti göndermeyi tercih ediyor. D şıkkında girls prefer talking face to face more than boys. Kızlar erkeklerden daha çok yüz yüze konuşmayı tercih ederler. Tabloya baktığımızda kız ve erkeklerin arasında bir eşitlik olduğunu görüyoruz. Bu yüzden yanlış olan şıkkımız D seçeneğidir. In our school, they conducted a research about communication preferences. Okulumuzda iletişim tercihleri hakkında bir araştırma yaptılar. Here are the results. Sonuçlar buradadır. Face-to-face communication, pink color, yüz yüze iletişim pembe renkte, text messages, kısa mesaj, metin mesajları blue color, mavi renkte, phone call, green color, telefon görüşmesi yeşil renkte, send emails, gray color, ileti gönderme gri renkte ifade edilmiştir. Erkeklerin ve kızların iletişim tercihleri renk skalasına göre tablo içerisine yerleştirilmiştir. Which question did they ask students for this questionnaire? Öğrencilere bu anket için hangi soruyu sordular? Seçeneklerimize bakacak olursak A şıkkında Why do you prefer texting messages? Neden kısa mesaj göndermeyi tercih ediyorsun? B şıkkında Do you enjoy using social networks? Sosyal ağları kullanmaktan keyif alıyor musun? C şıkkında How do you keep in touch with your friends? Arkadaşlarınla nasıl iletişim kuruyorsun? D seçeneğinde How often do you send emails? Ne kadar sıklıkla ileti gönderiyorsun? Soruda öğrencilere bu anket için hangi soruyu sorduklarını bulmamızı istiyordu. Yukarıda yer alan açıklamalar doğrultusunda iletişim tercihleriyle ilgili bir araştırma yaptıkları için C şıkkında bulunan How do you keep in touch with your friends? Yani arkadaşlarına nasıl iletişim kuruyorsun ifadesi doğru şıkkımızdır. Hello, merhaba. You know I'm interested in internet. Biliyorsun internette ilgileniyorum. I love writing blog posts and share them with other internet users. Blog yazısı yazmayı ve bunları diğer internet kullanıcılarıyla paylaşmayı seviyorum. I never play online games. Asla online oyun oynamam. But I sometimes watch movies. Fakat bazen film izlerim. I often follow social media. Sosyal medyayı sık sık takip ederim. Everybody in my family uses the internet and spends some time online. Ailemdeki herkes interneti kullanıyor ve çevrimiçi biraz zaman geçiriyor. My father sends and receives email from his friends. Babam arkadaşlarından e-posta alır ve gönderir.
He reads the news online because he doesn't like watching. Haberleri çevrim içi okur çünkü televizyon izlemeyi sevmez. My mother spends around 2 hours a day online. Annem günde yaklaşık 2 saatini internette geçirir. She usually visits cooking websites and does shopping online. Genellikle yemek pişirme web sitelerini ziyaret eder ve çevrim içi alışveriş yapar. She sometimes chats with her friends online. Bazen arkadaşlarıyla çevrim içi sohbet eder. My brother Tom uses the internet most in my family. Erkek kardeşim Tom ailemde interneti en çok kullanandır. He spends around 6 hours a day online. Günde yaklaşık 6 saat internette geçirir. He uploads his photos on Instagram, downloads videos and music. Fotoğraflarını Instagram'a yükler, video ve müzik indirir. But he never does his homework on the internet. Fakat ödevini asla internette yapmaz. Which option is true according to the Sue's blog? Sue'nun bloğuna göre hangi seçenek doğrudur? A şıkkına bakacak olursak, Sue uses the internet most in her family. Sue ailede en çok interneti kullanandır. Hayır, my brother Tom ile başlayan ifademiz cümlemizin yanlış olduğunu gösteriyor. B şıkkında Tom never spends much time on the net. Tom internette asla fazla zaman geçirmez. Hayır, bu da yanlış. Çünkü internette en çok kullanan kişinin Tom olduğu ifade edilmişti cümlemizde. C şıkkına bakacak olursak, Sue prefers online games to social media. Sue çevrim içi oyunları sosyal medya tercih ediyor. Evet, hikayemizde verilen ifademiz I never play online games şeklindeydi. D şıkkına bakacak olursak, Sue shares her blog posts with people on the net. Sue blog gönderilerini internetteki kişilerle paylaşır. Evet, bu yüzden şurada bahsedilmiş olan ifademiz share them ifademiz vardı. Doğru şıkkımızın D olduğunu parçamızdan anlıyoruz. What does Sue's father do on the net? Sue'nun babası internette ne yapar? Hemen parçamızı okumakla başlayalım. Hello, merhaba. You know I'm interested in internet. Biliyorsun, internette ilgileniyorum. I love writing blog posts and share them with other internet users. Blog yazısı yazmayı ve bunları diğer internet kullanıcılarıyla paylaşmayı seviyorum. I never play online games.
Asla online oyun oynamam. But I sometimes watch movies. Fakat bazen film izlerim. I often follow social media. Sosyal medyayı sık sık takip ederim. Everybody in my family uses the internet and spends some time online. Ailemdeki herkes internet kullanıyor ve çevrim içi biraz zaman geçiriyor. My father sends and receives emails from his friends. Babam arkadaşlarından e-posta alır ve gönderir. He reads the news online because he doesn't like watching TV. Haberleri çevrim içi okur çünkü televizyon izlemeyi sevmiyor. My mother spends around 2 hours a day online. Annem günde yaklaşık 2 saatini internette geçirir. She usually visits cooking websites and does shopping online. Genellikle yemek pişirme web sitelerini ziyaret eder ve çevrim içi alışveriş yapar. She sometimes chats with her friends online. Bazen arkadaşlarıyla çevrim içi sohbet eder. My brother Tom uses the internet most in my family. Erkek kardeşim Tom ailemde interneti en çok kullanandır. He spends around 6 hours a day online. Günde yaklaşık 6 saat internette geçirir. He uploads his photos on Instagram, downloads videos and music. Fotoğraflarını Instagram'a yükler, video ve müzik indirir. But he never does his homework on the internet. Fakat ödevini asla internette yapmaz. Evet, sorumuzu aramak durumunda bulunduğumuz ifademiz neydi? Tekrar okuyalım. What does Sue's father do on the net? Sue'nun babası internette ne yapar? Seçeneklerimize yönelecek olursak, he keeps in touch with his friends via email. Arkadaşları e-posta yoluyla iletişim halinde olur arkadaşlarıyla. B şıkkına gelecek olursak, he usually shares different recipes. Genellikle farklı tarifler paylaşır. C şıkkında he buys something online. İnternetten bir şey satın alır. D şıkkında he plays online games. Çevrimiçi oyunlar oynar. Evet, metnimizde bahsedilen babasının genellikle yaptığı şeyler neydi? He keeps in touch with his friend via email. Arkadaşları ile e-posta yoluyla iletişim halinde olur. Bu nedenden dolayı A şıkkımız doğru ifademizdir.